İzleyiciler, şu anda Kemal abinin 55 yıllık aşkı geliyor. Coşkulu alkışlarınızla prensesi karşılar mısın Kemal abi?
Gel.
Kemal abi prensesi bir karşıla. Evet, prens ve prensesin yiğit oğlanla köyün en güzel kızının...
Ay kurban olayım, dur hele, bu televizyonda çıkan.
Ha, televizyonda çıkalım abla.
Ay biz sana diyorduk. Ay nasıl kurban olurum, kurban olurum, kurban olurum.
Allah razı olsun. Ben de sana kurban olurum.
Seviyorduk vallahi senin sesini.
Vallahi şeyi de bıraktı ha, bastonu da bıraktı.
Ay yok öyle.
Gel biz de sizi seviyoruz bak, herkes nasibini yermiş. Evet, herkes nasibini yer, hıyar yiyecek. Değerli
Getireyim mi 2 tane poşet?
İlk şey.
abi getir, eriği alacağım. Dur ama bir dakika. Dallarda var erik, biz o eriği yerik. Sen rahat ol. Annem gel. Prenses gel.
Ay, ay kurban olurum.
Prenses gel, prenses gel. Dallarda var kara dut, gel. Abi eşinin elinden tut. Bak dallarda var kara dut, gel eşinin elinden tut. Huysuz değil mi?
Abo.
Huysuz değil mi ya? Hava bastı bize. Buna diyor 16 odalı yer aldım diyor.
Hava. Bana.
Ya sana almış, üstüne yapmış bak bunu.
<laughs> Yok.
Yok mu öyle bir şey? Attı.
Yalancı.
Abo hiç ne dedi duydun mu?
Yok yok.
Ya sen böyle genç gözükmeye çalışıyorsun. Yaş olmuş 80, bıyıkları kesiyorsun.
He.
Değil mi? Saçlara böyle şey vuruyorsun, jöle vuruyorsun, ıslatıyorsun.
Yok.
He? Yok. Ya annem, hani annemin üstüne aldıydın evi?
Saçlar ana. Aa, olur mu fark?
Gel bu ya bırak şimdi, annemin üstüne ver. O aile davasına döner möner, Allah muhafaza. Bu yaşlanmış ya.
Evet.
Gel sen de otur bari. Tamam hadi şuraya bari oturak. Gel annem gel gel.
Ay televizyonda da mı öylesin?
Millet dalıyor ya.
<laughs>
Ay
Anne.
Bunu kaldıramıyorlar.
Allah.
Ne?
<laughs>
Beni mi kaldıramıyorlar?
Allah kavuştururmuş ya.
Allah razı olsun. Kalp kalbe karşı.
Ya kurban olurum size.
Allah razı olsun.
Ay kurban olurum, kurban olurum.
Hadi gel şöyle bir otur. Biraz böyle aşk meşk muhabbeti.
Soğukluk getirsin.
He?
Soğukluk getirsin.
Dur şu anda değil. Bir dur ya sen.
Kola hemen getireyim.
Dur dur annem gel. Şöyle bir otur önce. Otur otur. Sen gitme. Sen yanaş. Sen de gel.
Ay.
Abi biz bugün bu gülmekten bu röportajı yapamayacağız gibime geliyor. Aran nasıl bu kardeşimle?
Kemal Metin'den mi?
Evet.
İllallah oğlu. 57 seneden beri çekiyor.
Şimdi bu annem evliya gibi kadın.
Ne?
Sana da ben bakıyorum aslında güler yüzlüsün.
Ne?
Tatlı söz.
Yok. Yok oğlum yok.
<laughs> Abi sen ablaya ne yaptın ya?
Oğlu ne diyor oğlu?
Ya bırak oğlu şimdi. O söylüyor. Oğlun hakkını veriyor. Mesela annemin doğum günü ne zaman?
Onu bilmiyorum ben.
O onu bilmiyorsun. Evlilik yıl dönümü ne zaman?
63. Herhalde 63. Ya 63 ya 65.
Günü.
Günü bilmiyorum.
Doğum gününü bilmiyorsun. 63'ü bilmiyorsun. Dünya Kadınlar Günü hangi gün?
<laughs> Onu da bilmiyorum.
Sen ne biliyorsun abi, gözünü seveyim. Sen ne biliyorsun?
Evet.
He?
Seni nasıl seviyorduk ya.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi tamam güzel, çalış çalış çalış. Bir aşk falan var mıydı? Görücü usulü mü gittin bu adama?
Görücü usulü. Ben 8 çocuğun annesiyim. Ki ben, evet.
8 tane çocuk mu var? Abi siz nasıl geçimsiz olup da 8 tane çocuk?
4 tane oğlum, 4 kızım var benim.
Biraz şunu tut, tut. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Sırtında bizi taşıttırdın.
Nerede?
Ulan ben dedi prenses iniyor.
Nerede buldunuz?
Nerede mı? Bak onu da soruyor. Kimin bahçesinden kopardırdı? Ya bu tutumlu ya.
Ay size kurban olurum. Siz nereden geldiniz?
Şöyle İstanbul'dan geldik 785 kilometre. <laughs> Cemal abi, sen en son seni seviyorum diyerek ne zaman anneme gül verdin?
Hı, buyur. Hiç vermedim.
Heh, aferin, iyi yaptın.
<laughs> Hiç vermedim.
Hiç. İşte kadının ruhuna hitap edeceksin. Sen onu verdim 20 tane.
Yemeklerin başında oturuyordum böyle vay be. O kadar seviyorduk ki özellikle bakıyorduk.
Allah razı olsun.
Hayır.
Vallahi billahi senin durumun iyi değil. Seni ben de kurtaramadım. Sırtıma aldım. Eriği yedim. Dudu yiyorum. Gül elinde kaldı abi.
Peki.
Şu gülü benden alıyorsun o zaman.
Senden alıyorum.
Benden alıyorsun. Değerli izleyiciler, ben genelde ne diyordum? Ben çıkıyorum aradan, yardım etsin çiftlerimize yaradan diyorum. Ben bugün arada kaldım. Aradan falan çıkamıyorum. Allah'ım ya Rabbim, Gökçen annemle Cemal abime mutluluklar ver, huzur ver. 57 yıllık evliliklerini 8 evlatlarıyla birlikte 67 yıla, 77 yıla, 87 yıla çıkar ya Rabbi.
Evet. Evet. Ama ölümün hayırlısı.
Cemal abime bol bereketli kazançlar ver. Gökçen anneme de huzurlar ver ya Rabbi.
Ay kurban.
57 yıl evli kalmak kolay değil. Ant içmişler, ant. Hastalıkta, sağlıkta, varlıkta ve yoklukta beraberiz demişler. 57 yıldır birbirlerini çekiyorlar. Vallahi Allame-i Cihan gelse, tüm Kayseri gelse, tüm İstanbul, tüm Türkiye gelse onların aşklarını anlatamazlar, tarif edemezler. Ben dutumu aldım, yoluma gidiyorum. Seni de kaderinle baş başa bırakıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.